Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evade diye böyle bir oyun çekeceğiz. Sanırım Doors'la aynı tarihte çıktı diye biliyorum. 2021'de çıkmıştır diye düşünüyorum. Doors gibi. Neyse, ben daha sizi bekletmeden hemen başlıyorum. Oyunu daha önceden bayağı fazla oynadım. Yani oyunu biliyorum. Canavarlar falan var. Ve bunlardan kaçmaya çalışıyoruz. Bu arada ben sesi açayım. Dur dur. Dur dur lan. Sesi azıcık açmamız gerekti. Yoksa ben canavarları nasıl duyacağım yani? Bir de o var. Şu elimizdeki telefondan bakarız ya. O lan dur, telefona tıklayacaktım yanlışlıkla. Gece görüş şeyini tıkladım. Al şunu eline. Eh, aldım, tamam. Güzel. Biraz şöyle koşak. Ananı. Koş. Abi yardım please ya. Abi ne olur. Abi Allah'ını seviyorsanız yardım edin. Allah'ım beni. Eyvallah. Oha, bu nasıl götürme lan? Dayı benim elim. Karı benim elimden. <laughs> Dayı ile siteyi turlama challenge, siteyi turladık resmen. Eyvallah, teşekkürler. Yengeç gel. Yalnız bunlar geldi ha. Bunlar bizi öldü. Lan. Kardeşim selamünaleyküm. Ay aman. Hadi gel de yakala lan. Yiyor mu? Yakala da görelim. Yakala da görelim. Yakala da görelim. Hadi gel yakala lan. Ne oldu, yakalayamıyor mu? Ha, yakalayamıyor mu? <laughs> Yakalayamıyor mu? İşte ben dans ediyorum arkadaşlar. Siz keyfinize bakabilirsiniz. Beni yakalayamaz ki. Hadi yakala lan. Yakala da görelim. Beni yakalarsın. Hadi beni yakala lan. Hadi. Hadi yakala. Yakalayamıyor mu? Ne oldu lan? Kardeşim işte öyle kalırsın. O kadar güzel dans ediyorum ki. Şu mükemmel dans ediyorum ya. Neyse bırak, bu kadar dans yeter. Artık aşağı inebiliriz. Evet, yengeç geldi. Gel, ben bu yengece biraz daha dans edeyim. Anam geldi lan. Lan geldi. Abi. Yemin ederim abiyle çok dalga geçtim. Abi oha. Abiyle o kadar fazla dalga geçmişler ki. Allah beni kaçır abi abla. Abla benim elimden tutup kaçır abla, gözünü seveyim tut elimden benim. Bırakma beni, sakın beni bırakma ama. Heh. Dur dur yardım et. Hadi. Eyvallah. Sağ ol. Sağ ol abla, teşekkür ederim, eyvallah. Kaç.
Zıplaya zıplaya koşalım, daha hızlı gideriz. Oh yeah. İşte bu, kazandık. Oh be. Güzel arkadaşlar, işte. Güzel. Şimdi aynı haritada bir daha mı yapacağız yoksa harita değişimi yapacak mıyız? Evet arkadaşlar, aynı haritada bir daha yapacağız. Aynı haritada. Şimdi millet o tarafa gidiyorsa büyük ihtimalle orada bir şey vardır. Ben de onları takip ediyorum. Birazcık benim bekleseniz yok, ben sizi geçerim ki. <laughs> Geçerim ki ben size. Of, odayı da geçtim. Koş. Koş koş. Selamünaleyküm dayı, ne haber? Arkadaşlar ben baştan dansımı yapıyorum arkadaşlar. Dansımı yapayım. Sonuçta canavarlar bizi yakalamayacak. Hatta ben şey de açacağım. Dur. Ben gece görüş gözlüğümü açayım. Gece görüş gözlüğü. Dur, ben niye zıplayamıyorum? Aa. Aa, ben neden zıplayamıyorum? Neyse biraz dans edelim o zaman. Oha, şeye bak. Yakalasana. Yakala. Hadi yakala. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Bakon beni yakalayamaz ki.
You're too slow. You're too slow.
Aa!
You're too slow.
Ne oldu? You're too slow.
You're too slow.
Yakalayamaz ki.
You're too slow. You're too slow.
Kardeşim şu You're too slow mudur nedir artık, şu kapat ya. Nasıl öldürdü lan o bizi? Abi acil bizim buradan kaçmamız lazım. Kaçamazsak bittik. Çabuk. Ölmeden kaçmamız lazım. Yaşıyorlar. Abi herkes ölecek yalnız ha. Sürün en arkada odayı var. Odayı ölecek büyük ihtimalle. Evet, biz de gidiyoruz bu arada. Ah, yardım et. Ne olur yardım et. Lan yardım et. Öleceğim. Yardım. Yardım. Lan yardım etsene, insan bir yardım eder. Ya insan bir yardım eder. Öleceğim lan, öleceğim abi. Ekran çok karardı. Öleceğiz yalnız ha, söyleyeyim. Evet, en önde gideceğim ama ben öleceğim büyük ihtimalle. Evet, öldük. Ama ben niye hala hareket ediyorum bilmiyorum. Evet, öldük. Oha, devam etmiş. Biz kazandık mı? Aa, kazanmışız ama az para almışız.
Oha, neyi seçsek? Abi istasyon çok güzel harita. Oha, terör, baksanız orada Terror Hotel yazıyor. Terror Hotel. Kardeşim ben Terror Hotel'i seçiyorum bak, Terror Hotel. Ama herkes istasyonu seçmiş, yani zor seçmiş. Ha, tamam hadi ben de istasyonu seçtim. Hadi ben de bu, hadi bak bu kara beni kurtardığı için ben de bu haritayı seçeyim. Yemin ederim şu an karşımıza çıkan bütün haritaların hepsi zor. Hepsi zor, hepsi. Evet, böyle bir haritaya geldik. Oha, biz nasıl bu haritada oynuyoruz? Bizimkiler istasyon demişti ama. Oha, burada bir tane canavar doğacak ama tabii ki de kaçmamız lazım. Evet arkadaşlar, bir yere saklanmamız lazım. Ben şuraya ya da saklanmayak aga, biz videodayız. Videoda hayır lan. Anın canavar doğacak. Canavar doğacak, koş. Aa, bok yedik. Burada telefon işimizde, evet. Canavar çok da uzakta değil. Evet. Kaç. Kaç. Ölümüne kaç. Ölümüne kaç. Atla. Açılmıyor mu bura? Hayır. Abi oyun çöküyor. Hayır Allah kahretsin. Hay Allah kahretsin, oyun kesin. Bu harita bu kadar küçük müydü? Ben bu haritanın böyle olduğunu bilmiyordum. Kaç lan kaç. Oyun kasıyor. Oyuna bir şeyler oluyor. Gir şuraya. Vallahi bir yerlere kaçıyorum ama nereye kaçtığımdan hiç bilmiyorum. Kaç. Oha. Oha, adamlara bak, burada saklanıyorlar. Buradan kaçak bence. Buraya canavar gelir kesinlikle. Lan bu dayıya sen yardım etmiyor mu? Dur ben yardım edeyim. Neyse tamam. Bu kim lan? Sera diye birisi ama. Allah kahretsin. Arkadaşlar bu haritada canavar gelince çok kasıyor. Ben şunu bırakacağım. Canavar çok kasıyor aga. Çok kasıyor. Şu gece görüş gözlüğünü biraz daha, oha taktım, çok değişik görüyorum. Evet, çok daha iyi görüyorum. Baksanıza bunu çıkardığım anda çok iyi bence. Biz böyle kullanıyoruz. Evet devam. Evet dayı gelecek tabii gelecek. Evet bir yerin içine gireceğim. Atla. Oy! Tüh be. Koş lan koş. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Abi. Dur. Şunu bir çıkar abi, şu gece görüş gözlüğünü. Evet de böyle çok net görünmüyor. Bence gece görüş gözlüğünü tak. Daha iyi gibi. Arkadaş benim tablet o kadar ısınmış ki. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Tabletim ısınmış. Biraz fazla ısınmış. Zaten öleceğim bu dayıya zaten. <laughs> Abi yardım etsin, Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar öldüm ya, neyse. Arkadaşlar bir Evade videosunun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle Evade videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Dur lan. Kapatamadım. Neyse arkadaşlar. Bu arada bu videoyu belki edit de yapabilirim. Ben edit yapabilirim. Birazcık yapmaya çalışacağım. Neyse hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.